Televizyonda görüp hep imrendiğim yağmurlu bir Kabe günü. Beytullah bizi rahmetiyle karşıladı. Şimdi birazdan inşallah Altınoluk'tan yağmur akacak. Rahmet, bereket, dualarımız kabul olur inşallah Allah'ım. yirmi Aralık iki bin yirmi dört öğlen namazını kıldık ve yağmur yağıyor Kabe'de. Çok şükür bugünümüze Allah'ım. Osmanlı'nın yaptırdığı altın varaklı kapılar buralarda yine. Yine bir inşaat var Kabe'nin her yerinde. Katlarda kenarlara yaklaşıp Kabe'yi seyredemiyorsun. Ancak buraya indiğinde Kabe'yi seyredebiliyorsun. Erkekler de buraya sadece ihramlıyken girebiliyor. Erkekler normal kıyafetliyken almıyorlar. O kadar kalabalık ki sanki hac mevsimi mübarek. Gelmeyi düşünenler, Müslüman kardeşlerim bir an önce gelin. Gün olacak ki buraya bile randevuyla gireceğiz. Buna emin olun. O kadar kalabalık, o kadar arzın merkezi talep görüyor. Buna binlerce şükür. Sevinsek mi, içeri giremediğimiz için üzülsek mi bilemiyorum. Allah'a binlerce şükür. Rabbim dualarımızı kabul eyle ya Rabbim. Kabe'de yağmur yağıyor şu anda. Herkes sevinç çığlıkları atıyor. Rahmet yağıyor ya Rabbim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Aa, çok güzel. Çok güzelsin ya Beytullah. Duanın merkezi, arzın merkezi. Dualarımızı kabul et Allah'ım. Sana geldik, sana el açtık, sana yalvarıyoruz. Sana binlerce şükürler olsun Allah'ım. Kabe'ye yağan yağmurun yüzü suyu hürmetine sana binlerce şükürler olsun. Allah'ım Altınoluk'tan bereket yağıyor, rahmet akıyor ya Rabbim. Kabe'ye yağmur yağdı. Kabe'ye yağan bu yağmurun yüzü suyu hürmetine Gazze'deki, Yemen'deki, Arakan'da, Filistin'deki tüm Müslümanları, Afganistan'daki, dünyada eziyet gören tüm Müslümanları koru ya Rabbim. Zalimleri kahreyle ya Rabbim. Allah'ım sen ülkemizi koru. Düşmana fırsat verme ya Rabbim. Birliğimizi, dirliğimizi bozma ya Rabbim. Allah'ım ordumuzu muzaffer eyle ya Rabbim. Allah'ım bizi sancaksız, bayraksız bırakma ya Rabbim. Allah'ım sen her şeye kadirsin. Müslümanları koru Allah'ım. Kabe'ye yağan bu yağmur yüzü suyu hürmetine ya Rabbim. Allah'ım dualarımızı kabul eyle ya Rabbim. Sana dualarını ve selamlarını getirdiğim arkadaşlarımın dualarını kabul eyle ya Rabbim. Allah'ım benim için bu büyük bir nimet. Hep televizyon izlerdim.
Altın oluktan yağmur aktığını, sana binlerce şükürler olsun Allah'ım. Sana binlerce şükürler olsun. Televizyonda görüp dileyen, buranın aşkıyla yanan, Beytullah'ın, Resulullah'ın aşkıyla yananları ümre ve hac görevlerini yapmaya nasip eyle ya Rabbim. Allah'ım dualarımızı kabul edes. Sen gönlümüzden geçenleri, dilimizin söylediklerini biliyorsun ya Rabbim. Dualarını getirdiğim arkadaşlarımın, selamlarını getirdiğim arkadaşlarımın dualarını kabul eyle ya Rabbim. Allah'ım evlatlarımızı koru, evlatlarımızı ehli sünnet, imanlı şekilde yaşayacak kullar eyle ya Rabbim. Onlar sana emanet ya Rabbim. Hazreti İbrahim makamı ve Kabe'miz ve üstü altın oluk. Çok güzelsin ya. Çok güzelsin. Duanın merkezi, arzın merkezi. Rabbim dualarımızı kabul eyle. Ellerimizi boş çevirme ya Rabbim. Sana binlerce şükürler olsun Allah'ım. Arzın merkezine Beytullah'a geldik. Allah'ım sana binlerce şükürler olsun ya Rabbim. Sana binlerce şükürler olsun ya Rabbim. Dileyen herkesi buraya getirmeyi nasip eyle ya Rabbim. Allah'ım umremizi kolaylaştır. Tekrarını nasip eyle ya Rabbim. Ay çok güzelsin Kabe'm. Hacer-i Esved. Buradan görünmüyor. Allah'ım geçen cumada yağmur yağmıştı Kabe'ye. Bu cumada Altınoluk'tan rahmet akıyor. İlkinti namazının peşine yağmur bastırdı. Rabbim sana binlerce şükürler olsun. Yağmurunla günahlarımızı yıka, tövbelerimizi kabul eyle ya Rabbim. Amin, amin. Allah'ım Altınoluk şarıl şarıl akıyor ya Rabbim. Sana binlerce şükürler olsun. yirmi yedi Aralık iki bin yirmi dört Cuma günü ilkinti namazı ile akşam namazı arasında yağmur altında tavafımızı gerçekleştirdik ya Rabbim. Yedi şavt yaparak Rabbim kabul eyle, kabul buyur, günahlarımızı bağışla ya Rabbim. Allah'ım tavafımızı kabul buyur ya Rabbim. Sana binlerce şükürler olsun ya Rabbim. Binlerce şükürler olsun ya Rabbim. Şimdi iki rekat tavaf namazı kılmak için gitmeye.
Herkes yağmurda ıslanıyor. Yağmurla fotoğraf. <laughs> Ay, çocuklar inanılmaz eğlendiler. Çok mutlu oldular. Çocuklar her yerde her zaman eğleniyor. Onlar için dünya çok güzel. Umarım daha da güzel olur. Çok şükür. yirmi Aralık iki bin yirmi dört. İkindi ezanına yarım saat var. Bereket yağıyor. <laughs> Kuşlar bile sevinçli. Oyuklardan su içiyorlar sanki başka yerde su yok gibi.